Bu sezon TFF 3. Lig 2. grupta mücadele eden DARICA GENÇLERBİRLİĞİ evinde oynadığı maçta Kuşadası Spor'u 2-0 mağlup ederek ligdeki ilk galibiyetini aldı. Darıca ilçe stadında oynanan maçı Ramazan Haymana, Ahmet Ulu ve Halit Karacabay hakem üçlüsü yönetti. Darıca Gençler Birliği maça Ali Alper Doğan, Metin Güler, Ender Alkan, Fahrettin Bıyıklı, Erdem Dikbasan, Tolga Tekin, Atakan Aybastı, Furkan Sebi, Nebi Tiryakioğlu, Ahmet Özer ve Fatih Şerifoğlu 11 ile başladı. Kuşadası Spor'sa maça Necati Yılmaz, Hayrullah Çelik, Galip Güzel, Semih Kahraman, Ali Öztürk, Murat Çaydemir, Mehmet Bağlı, Hasan Çelik, Sebahattin Desteci, Sıddık Çelik ve Ömer Alp Kulgu 11 ile başladı. İki takım da maça temkinli başladı ve orta saha şeklinde geçen maçın ilk yarısı 0-0 sona erdi. Maçın ikinci yarısına etkili başlayan Darıca Gençler Birliği 56. dakikada penaltı kazandı. Penaltı atışını kullanan Fatih Şerifoğlu topu ağlara göndererek skoru 1-0 yaptı. Etkili oyuna devam eden Darıca Gençler Birliği maçın 72. dakikasında Ömer Özer'in golüyle skoru 2-0 yaptı. Maçın kalan dakikalarında Darıca Gençler Birliği'nin baskısı başka gol getirmedi ve maç Darıca Gençler Birliği'nin 2-0 üstünlüğüyle sona erdi.